Çabasını göstermesine rağmen çok kötü vuruşlar yaptı.
Talisca'nın da uzaktan şutları vardı kral.
Ne?
Talisca'nın da uzaktan şutları. Talisca'nın da uzaktan şutları vardı.
Güzel, Talisca'yı bu maçlar için almadılar mı? Talisca niye yedekten giriyor? Talisca ne oynuyor? Fizik gücü çok iyi değil gördüğün gibi. Fizik durumu iyi değil, fiziksel durumu. Omuz omuza giriyorlar. Talisca yerde. Elin oğlu hakem yer mi bunu İspanyol? Üstüne kalkıyor, sarı kart yiyor. Başka İstanbul'da olsa bunu yapamazlar Yücel. Türk hakemleri vermez bu sarı kartı.
Asla.
Vermezi bırak, veremez. Veremez, veremez. O yüzden Talisca bakalım ne zaman oynayacak?
Evet.
Talisca ne zaman kurtarıcı pozisyonuna gelecek? Talisca gollerini ne zaman atacak? Ben onu merakla bekliyorum. Ama bu fizik gücüyle, bu futbol aklıyla, bu durumda Talisca'nın Fenerbahçe'ye çok bir şey vereceğini düşünemiyorum. Ve ben Talisca gelmeden evvel de kurtarıcı olarak görmeyin dedim. Talisca eski formunda değil, Talisca eski gücünde değil, Talisca eski kalitesinde değil demiştim. Devam ediyor işte. Sen gördüysen ayrı. Bilemiyorum.
Yok yok, ben sadece 3 tane şutu var Talisca'nın. Sert ama kaleyi isabet eden kalecinin kurtardı. İkisi de çok az farklı dışarı gitti. Gol olmadığı sürece hiçbir şey fark etmiyor. Dediğimiz gibi kral, yani istediğin kadar 23 şut çekmiş. Fenerbahçe 7'si isabet etmiş. 7 taneden bir tanesi gol olmuş. Adamlar 8 tane çekmişler. 6 tane isabet var. 3'ü gol olmuş. Bir de kral arkaya atılan her topta Fenerbahçe defansına 3 metre 5 metre mesafe kat ettiler. Yani müthiş bir sprintle gidiyorlar.
Fark attılar.
İnanılmaz hızlanıyorlar.
Fark attılar.
Yani fark attılar.
Çok çabuktular.
Evet. Yani Galatasaray'ın da Fenerbahçe'nin de
Fenerbahçe takımının defansının güzel. Fenerbahçe takımının defansının ne kadar ağır olduğunu görebildi mi Mourinho, onu merak ediyorum. Neye dayanarak 3 tane kupayı alacağız diyebiliyorlar? Bunu da hayretle karşılıyorum. Bu defansla, bu kafa kurgusuyla olmaz kardeşim. Ben Tanju Çolak olarak futbol aklımı yemedim daha. Gördüklerimi söylüyorum. Bundan sonra da gördüklerimi söyleyeceğim. Kimsenin tarafı olmadım, olmayacağım da. Fenerbahçe evet Anadolu takımlarında üstünlük sağlıyor ama bak Rangers'ta yeneceklerdi. 3 tane yediler. Siz koşmazsanız, mücadele etmezseniz, çok istemezseniz, fizik gücünü kullanmazsanız, fizik gücünüz çok zayıfsa skor 3-1'de olur, 4-1'de olur, 5-1'de olur. Öyle üzülerek ve insanları üzerek hayatınıza devam etmiş olursunuz. O kadar büyük beklentiler olan taraftar söndü, sustu, kaldı, inanamadı, şaşırdı, şok oldu. Hayretler içinde kaldı Yücel. Yani Fenerbahçe taraftarı Fenerbahçe'nin oynadığı futbolu hayretle seyretti. İnanın yani onlar bile güldüklerine inanıyorum. Onlar da bile bu oyunla şampiyon olamayacaklarını yavaş yavaş düşünecekler. Arkadaşlar, Fenerbahçelilere sesleniyorum.
Sen Anadolu takımlarını yeniyorsunuz. Evet. Çünkü onlar 20-25 milyona, 30 milyona kurulmuş takımlar. Siz 240-250 milyon euroluk takımsınız.
Doğru.
Tabii yeneceksiniz ya. Yani bunlar başarı değil arkadaşlar. Avrupa başarılı, Avrupa. Avrupa başarılı. Ama neredeyiz Avrupa'da? Görün işte. Halinizi görün.